Yaprak haşlamaya zamanım yok diyorsanız bu videom tam sizlere göre olacak. Merhabalar değerli izleyenlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli pazı sarması tarifi vereceğim. Hemen vakit kaybetmeden o zaman tarifimize geçelim. Tarifim için kullanacağım yaprakların üzerine 1 litre kaynamış sıcak su ekleyip üzerini bir kapak yardımıyla kapattıktan sonra yapraklarımın yumuşamasını sağlıyorum. Hemen akabinde 1 su bardağı bulgur, 1 su bardağı pirinç olmak üzere süzgecime alıp bunları güzelce bir yıkadıktan sonra 2 yemek kaşığı kadar harcıma kıyma ekliyorum. Kıyma da ekledikten sonra 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tatlı biber salçası ekliyorum. Bunları da ekledikten sonra baharatlarım tuz, nane, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ve pul biber olmak üzere birer çay kaşığı ekledim. Tuzumu 1 yemek kaşığı ekledim arkadaşlar. Yaklaşık olarak 5 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekledikten sonra ince ince kıymış olduğum 2 adet orta boy soğan ve 8 dal kadar maydanozumu da ince ince kıyıp harcımın üzerine ekledim ve elimle bunu güzelce yoğurmaya başlıyorum. Harcımızı ne kadar güzel yoğurabilirsek o kadar güzel olacaktır ve birbirine yapıştığı için kesinlikle dağılma yapmayacaktır. Güzelce harcımızı hazırladıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. 1 yemek kaşığı zeytinyağının ardından 2 yemek kaşığı nar ekşisi ekliyorum arkadaşlar. Bu sizin ekşi sevmenize bağlı. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Nar ekşisi ve zeytinyağı da ekledikten sonra bunu da yine güzelce bir şekilde karıştırıyorum ve harcıma yediriyorum. Yapraklarından ayırmış olduğum sap kısımlarını tenceremin dibine dizdikten sonra bu şekilde yapraklarımın sarma aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Sarmayı bilmeyen arkadaşlarımız için yaprağımızı bir zemin üzerine yerleştirdikten sonra önce kenar kısımlarından, ardından kendimden olan tarafı bu şekilde sarıp sarmalarımı çok kolay bir şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde inceliğini harcını az koyarak sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi yaprağı zemine koyduktan sonra içine biraz iç harcı koyup kenarlardan önce kıvırıp ardından kendimden olan taraftan böyle sarmaya devam ediyorum. Sarmalarımın tamamını sarıp yeniden sizlerle olacağım. Yaklaşık olarak 50 dakika sonunda tüm yapraklarımı sarmış bulunmaktayım. Şimdi sardığım yaprak sarmalarımı tencereme güzel bir şekilde su alacak şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar.
İkiye her şey gibi dizle işlemi de önemli arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirirseniz sarmalarınız su alacak ve gayet güzel pamuk gibi pişecektir. Hızlı bir şekilde sarmalarımı tencereme yerleştirdikten sonra dilimlemiş olduğum bir adet orta boy soğanı bu şekilde üzerine yerleştirdim. Geri kalan sarmaları da soğanları kapatacak şekilde yerleştirdikten sonra yine aynı şekilde bir adet ince ince dilimlemiş olduğum limonu da üzerine yerleştiriyorum. Gerçekten bu tarifimle yaptığım sarmalarımı herkes çok beğeniyor ve lütfen kısa zamanda yine yap diyorlar. Sizlere de benim tarifimle denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi sarmalarımız için sosumuz 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı kadar tuz ve salçayı açmak için sıcak su ekliyorum arkadaşlar. Salçamı açtıktan sonra kaşık yardımı ile bunu sarmalarımın üzerine güzelce gezdireceğim. 1 su bardağı kadar sıcak suyumu ekledim ve kaşıkla şöyle güzelce karıştırıp salçamı açtım. Açtıktan sonra bu şekilde her tarafa eşit gelecek şekilde sosumu da ekledim. Şimdi 1 litre kadar da üzerine su ekleyeceğim. Ve buradaki aşamada da 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı serptim üzerine. Zeytinyağı ekledikten sonra sıcak suyumu da gördüğünüz gibi ekledim. Sıcak suyumu da ekledikten sonra sarmalar suyla beraber pişmeye başlayıncaya kadar yüksek ateşte suyu kaynamaya başlayınca kısık ateşte sarmalarımızı pişirelim. Ayrıca böyle üzerine bir kapak da bırakırsanız sarmalarınızın dağılmasını önleyecektir. Yaklaşık olarak 1 saat 20 dakika sonunda benim sarmalarım çok güzel bir şekilde içiyle beraber yumuşacık olmuş oldu. Umuyorum ki videomu izler ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.